<laughs> Hepsini tararım. Öl lan artık. Bunu mı öldüreceğiz adamı? ama? Gel buraya vurayım kafadan. Sağdan, soldan, yukarıdan. Taktik yapmamız lazım beyler. <laughs> Selamlar gençler ben Trevor Hoş geldiniz bugün size beraber. Bugün, bugün Bugün sizlerle beraber Gerçek hayatta en eğlenceli Nerf kapışmasını izliyoruz Öyle güzel ki böyle nerf tabancalarını Almışlar ta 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 birbirlerini sıkıyorlar Bir nevi paintball yapıyorlar ama gerçekten Bir de bunu suyun üstünde yapıyorlar Gerçekten çok eğlenceli bir video izliyoruz İsterseniz hemen videoya geçelim Bu arada kanalımız telif yediğinden dolayı Videolarımız kimseye önerilmiyor Bu yüzden videoyu beğendiyseniz de Sevinirim Kulaklarımızı takalım ve videomuzu başlatalım. Evet görüyorsunuz map'e bakın. Böyle bir map'te kim istemez bir tane nerf kapışması yapmak. Evet ilk tur başlıyor. Elinde çifte var ette var. Adamları görüyorsunuz onlar düşman. Koş koşun. Ben bu adamı tutmuyorum. Bence silah dandik. Ha, herkes aynı silah varmış. İyi oldu ha. Bak aha. Silahının seviyesi yükseldi ve bu silahı mı geçti seviye olarak? Birini daha öldürdü. Oha. Güzel bir silah tek atar bu silah. Oğlum çok eğlenceli lan. Adam düşüyordu yalnız. Zıplıcan adamı vur zıplayacağına. Oha bayağı yedi niye ölmedi? Vursa oğlum vuramıyor. Bak bak biri sana geliyor bak. Vur onu vur onu vur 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 vur. İşte bu kadar. Mike'ı da öldürdü. Aha eline pompalı geldi. Oha çok güzel vuruyor lan bu. Bunun hepsini öldürür bu. E suyu atlamak var mı kardeşim? Öyle taktik mi var? Suya atlamak diye bir şey yok. Zoraya oraya şişme botlar koymuşsunuz, botların üstüne gideceksiniz. Birini daha öldürdüm, bir tane daha silah üstü. Aha! Adam vurdu, silah vurdu adam. Öldür, öldür, sık! Aha, adamın çok az yanı var. Adamın çok az yanı var, bu adam ölecek. Arkaladı. Bunu da öldürdü, kızı da öldürdü. Çok güzel. Aha! Silahı yenilendi. Oha, bu silah bayağı iyi ya. Bu silah... Adam vur onu, vur! Lan gir araya vur. Adam nereye kaçtı lan? Adam yukarı mı kaçtı? Bizim adam taktik yaptı yukarı çıktı. Buradan güzel vurursun evet. Vurursa eğer. Güzel vurur. Vurursa öldür. Öldü abi. Aha arkalandık. Öldük. Öldük. Bizim adam öldü. Başka bir arkadaşa geçelim. Aha ölüm kamerası dahi var. Oha çok güzel ölmüşüz yalnız ha havada ölmüşüz. Evet aynı silahla bir daha başladık galiba. Evet. Bu adam işi bilmiyor. Aha öldürdü. Vay be o silah bende olacak. Ba, ba, Hepsini tararım. Aha. A, bir yere düştü lan salak adam. Bunu öldüremiyorsan oğlum vursana. Vur bir tane daha vur. Vur vur. Öl lan artık. Artık ölmesi lazım. Aha mermisi bitti. Yeni bir mermi doldurdu. Oğlum adam niye ölmüyor? Vuruyor o kadar. Vur. Lan koş. Böyle tırmana tırmana çıkamazsın yalnız adam öldürmeye. Adam kafasıydı. Adam ölmüyor. Öldü artık. Adam artık öldü. Sonunda, sonunda öldü. Oha adam bazookaya geçti. Suyun altına ilerliyor. Taktik yapıyor bizim adam. Oha bazuka. Çekti bazukadan suyunu attı ve öldürdü. Yeni bir silah. Bu lan? falan var. Oraya gitmez o silah. Oraya geçemez. vurun vur. Yanında lan vur. vur iki, üç tane Yanına git aynen vur. Kafasına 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 vur. Aa öldü. Heh tamam. Okey okey. Yeni bir silah geçtik. Aa. Gerizekalı adam nasıl yürüyor? Aa öldüm. Bu ne? Lan? Bu ne? Hadi bakayım. Bununla bunu gerçekten güzel öldürebilir ama. Bu biraz daha hızlı atar. Evet, bizim adam gerçekten çok salak. Hiç vuramıyor. Öldürsene koçum. Öldük. %100 öldük. Çünkü geri zekalı adam kullanamıyor silahı. Bakalım nasıl ölmüşüz. Bak o hareketlere bak ne yapıyoruz adamın karşısında. Adamın karşısında bunları yapıyoruz. Ama biz adamı da bayağı suya atmışız he. Yine aynı silahla başlıyoruz. Oo, buradan atlamak biraz zor. Yani zor değil. Atlarım ama yine de bir şey. Aa, buradan vur suyun içinden vur adamı. Mesela ikisi de suyun içindeyse nasıl vuracaklar birbirlerini? Aha. Hepsi de burada lan. Bizim adam a birini öldür öldü biri. Çok güzel. Onu da öldür. Bizim adamın 100 canı var. Aha. Aha. Yes, Mike'ı da öldürdük. Bu ne lan? Bunu mu öldüreceğiz adamı? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Vurduğu an ölüyor mu? Öldü herhalde. Aa bombaymış o. Süper. Oha. Yalnız bu silah çok şık duruyor. Bu bu silah gerçekten çok hoş duruyor. Bizim adam vurdular mı? Devam et çık yukarı. Taktik yap biraz. Bakın sağdan soldan yukarıdan taktik yapmamız lazım beyler. Vur onu. Aa, atla oraya atla oraya uçsun atla oraya uçsun o Uçtu mu? Bence öldü ya Oğlum nasıl ölmüyor bu adamlar 8 canlı mı bu adamlar 2-3 tane sıktı an hani ölecek Yalnız Biz öldük galiba çünkü baya self vurdular arkadan Baya üstümüz attılar. bakayım nasıl ölmüşüz Adamlar dost olmuş Oha Bayağı uçmuşuz ama ya. Aha yine aynı silahla devam ediyoruz. Parkur mu? Öldürsenize lan adamı. O adamın elinde ne var lan? Hangi silah var adamın elinde? Bizim adam biraz salak galiba. Kendi kendine falan suya düşüyor. Abi evet oradan koş oraya. Oğlum zıplayacak taktik yapacak. Sağdan gideceksin, soldan gideceksin, üstten gideceksin. Vur. Şu adamı vur artık. Vur. Öldü. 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 Çok güzel. Bu silah neymiş? Yalnız bu silah da ya bu sert vurur. Bu hiç vuramıyor ve biz ölüyoruz şu an. Lan yerde adam yerde adam koş biraz be. Aha adam yerde artık teslim oldu adam bize. Ölme bula sakın ölme. Çok güzel. Ah. Son silah son silah geldi adam. Bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum beyzbol sopası verseydiniz bari. Bu ne yılan vermişler adamın eline. Bunun nerf ile ne ilgisi var? Oğlum bunlar nasıl öldüreceksin ha? Adamın kafasına kafasına böyle böyle vuracak mı? Koş. Aha yerde bir tane adam var. Aha bize ne oldu? Bize ne oldu? Aha ikimiz aynı silahtayız. Ah Çok sert vurdu bize. Vur kafasına geçir. Survivor burası. Yaşamak var ölmek yok. İkisi düştü. Vur. Vur! Vur! Bize bizim çok az canımız var. Biz öldük kesin. Kesin öldük biz. Niye kaçmaya çalışıyorsun buradan? Niye kaçmaya çalışıyorsun? Alırsın be. Hadi be. Aha biz düşeceğiz galiba. Aa yiyorsa geliyor adam. Abi yapma. Öldür şunu. Öldür şunu. Öldür vur kafasına. Vur kafasına. Bizim adam gitti yine. Bizim adam üstümüze geliyorlar. Taner Tolga Tarlacı. Alacağız. Haydi çocuklar. inanın. İnanın çocuklar. Gel buraya vuralım. Gel buraya vurayım kafadan. Gel buraya. Aa herkes neredeyse sol silahta. Vur. Ah vur vur yerde bak vur. Yerde gel vur. Aha sen nereden geldin lan? Öldük galiba. Aa ölmedik. İkisi savaşıyor. Araya gir ikisini de öldür. Beyin bedava. Aha bak ikisini de kafasına şöyle vursan. Aha adam birini öldürdü. Adam birini öldürdü. Koş. Koş onu öldür. Koş onu öldür. Aha bu adam. O neydi be. Adam kazandı be. Kazandık be. Çok güzeldi sonuç ha. Bakayım nasıl öldürmüşüz. Adamın tipe bak. Adam. Oh yeah. İşte bu kadar. Adamın ağzını yüzünü dağıtmışız. Aha birinci biz olduk. 150 puanla. İkinci. Bu böyle bir adam olmuş. Üçüncü de Mike olmuş. Mike'ı biz bayağıdır öldürdük Mike'ı. Süper. Birinci biziz zaten. Birinci zaten bizim olmamız lazım. Bu hayatta her zaman birinci olmak lazım. Evet. En eğlenceli. Nerf. Gerçek hayatta nerf. Kapışması. Böyleydi. Bence gayet çok güzeldi. Çünkü adamlar bayağı güzel yapmış. Vurma efektlerinde falan böyle. Tın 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 böyle. Crosshair çıkıyor ya orada. Mesela onlar falan bayağı güzel. Ve adamlar. Yani bence eğlenceliydi. Bence güzeldi. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağılardan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.